Selamun aleyküm dostlar. Bugün İslam'a göre kıyametin ardından gelen mahşer gününün detaylarını adım adım inceleyeceğiz. Kuran-ı Kerim ve hadislerde geçen bilgiler ışığında o büyük gün nasıl olacak? Haydi başlayalım. Lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. Mahşer günü nedir? Mahşer günü, kıyametin kopuşundan sonra tüm insanların hesaba çekilmek üzere diriltileceği gündür. Bu günün önemi Kur'an'da birçok surede vurgulanır. Örneğin Zilzal suresinde geçen yer ağırlıklarını dışarı atar ayeti bu günü işaret eder. Peygamber Efendimiz hadislerinden birinde şöyle buyurulur: Herkes amelleriyle yüzleşecektir. İsrafil, Asazek tarafından ikinci kez sura üflenmesiyle tüm insanlar diriltilir. Herkes yalın ayak, çıplak ve korunmasız şekilde toplanır. İnsanların bir araya toplandığı bu yer, Arasat Meydanı olarak adlandırılır. Güneşin çok yakında olması nedeniyle herkes ter içinde kalır. Ancak Allah'a yakın olanlar arşın gölgesinde korunur. Hadiste şöyle buyrulur: 7 grup insan vardır ki Allah onları gölgesinde gölgelendirecektir. İnsanlara dünyada yaptıkları her şeyin kaydedildiği amel defterleri dağıtılır. İyilikleri ağır basanlar defterlerini sağ ellerinden alır ve bu cennete gideceklerinin işaretidir. Kötülükleri ağır basanlar ise defterlerini sol ellerinden alır. Kur'an'da bu durum İnşikak suresinde şöyle ifade edilir: Defteri sağından verilen kişi kolay bir hesaba çekilecektir. Sırat Köprüsü cehennemin üzerinde kurulu ince bir köprüdür. Herkes bu köprüden geçmek zorundadır. İyilik yapanlar hızla geçerken günahları ağır olanlar düşer. Mizan ise amellerin tartıldığı terazidir. İyilikler ve kötülükler karşılaştırılır. Peygamberimiz, insanı cennete en çok götüren amel güzel ahlaktır buyurmuştur. Hesap günü sonrasında herkes hak ettiği yere gider. Cennet ya da cehennem. Cennet, Kur'an'da tarif edilen sonsuz güzelliklerle doludur. Altından ırmaklar akan bahçeler, huzur ve sevinç dolu bir ortam. Cehennem ise azap dolu bir yerdir. Ancak AllahınRahmeti sonsuzdur. Tövbe edenler bağışlanabilir. Evet mümin kardeşlerim, İslam'a göre mahşer günü böyle tarif ediliyor. Bu büyük güne hazırlanmak için her gün iyi amellerde bulunmak ve Allah'a sığınmak çok önemli. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, selam ve dua ile.